Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin yetmişinci bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir üçgende alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C eşkenar üçgen, B H diktir A C, F A B açısı eşittir kırk beş derece, B T eşittir T C, B K eşittir altı santimetre, F T eşittir B H. Yukarıdaki verilere göre alan K A F kaç santimetre karedir diye soruyor. Yani buradaki taralı bölgenin alanı bize sormuş. Şimdi B T ile T C'nin eşit olduğunu zaten soruda göstermiş. İkinci eşitliğimizi F T ile B H olarak vermiş. Onu da şöyle gösterelim. Bakın buradaki F T uzunluğumuz burası. Aynı şekilde B H uzunluğumuz da burası olmuş oluyor. Şimdi eşkenar üçgen olduğuna göre A B C, eşkenar üçgende B H dikmesi çizilmiş. İnilen dikme hem açıortaydır hem kenar ortaydır. Dolayısıyla bakın buraları otuz otuz diye böler. Onları da şöyle yazalım. Burası otuz derece. Aynı şekilde burası da otuz derece. Ve tabanı da ortadan böleceğine göre eşkenar üçgen olduğu için B T ile T C'nin eşitliği aynı şekilde A H ile H C'yi de çift çizgiyle bu şekilde gösterebiliriz. Daha sonra eşkenar üçgende tüm köşelerden inilen yükseklikler birbirine eşit olduğuna göre ben burada A ile T'yi de birleştirirsem bakın bu A T yüksekliği eşkenar üçgenin yüksekliği aynı zamanda buradaki B H yüksekliğine de eşit olur. Dolayısıyla onu da bu şekilde mavi şekilde gösterebiliriz. Yani A T yüksekliği de B H'e eşit. B H de F T eşit olduğuna göre bakın buradaki F A T üçgeni ikizkenar üçgen olmuş oldu. E burada A T de yükseklik olacağına göre çünkü A ile T birleştirilen doğru bakın tam ortaya geliyor. Eşkenar üçgende çizilen e, doğru aynı e, taban ortadan böldüğü gibi hem yüksekliktir hem açıortaydır hem kenar ortaydır. Dolayısıyla burası diktir. Aynı zamanda burayı açıortay olarak böler. O yüzden yükseklikler birbirine eşit olduğunu zaten söylemiştik. Oralarda otuz otuz diye böldü. E daha sonra ikizkenar üçgen olduğuna göre buranın tamamı gördüğünüz gibi yetmiş beş derece ol-, oldu. Dolayısıyla burası da toplamda yetmiş beş derece olur. yetmiş beş, yetmiş beş, şuranın tamamı yetmiş beş, yüz elli gördüğünüz gibi şuradaki açıya da otuz derece kalmış oluyor. Şimdi açıları yazmaya devam edersek e, burası otuz, buranın tamamı doksan olması için bakın buraya da altmış derece kaldı. E, dolayısıyla burası altmış, burası altmış ise dolayısıyla bu da bir eşkenar üçgenmiş. Yani K B T üçgeni de eşkenar. Dolayısıyla burası da yine altmış derece. Hatta buradan da bulabilirdik onu. Burası da altmış derece oldu. E bu üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre eşkenar üçgende çizilen bu doğru açıortay olduğu için aynı zamanda diktir. Aynı zamanda burayı ortadan böler. Zaten burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu.
E burası altı olduğuna göre bakın e, burası altı olduğuna göre buralar da altıdır. otuz altmış doksan üçgeninden dolayı bakın buralar üç üç diye böldü. Aynı şekilde burası altı, burası altı. Her yeri bu şekilde altı diye yazabiliriz. Hatta buraya da şu kısma da altı santimetre kalır. Eşkenar üçgenin toplam bir kenarı on iki olduğu için. Şimdi burada bundan sonra bu taralı üçgenin alanını nereden bulacağız? E burada kırk beş dereceyi kullanacak şekilde burayı bulabiliriz. Veya bir üçgende kırk beş derece ve altmış derece varsa tepeden dikindirerek hem otuz altmış doksan üçgeni hem de kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşturabiliriz. Ya da ben şu şekilde yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şuradaki otuz altmış doksan üçgenine göre eşkenar üçgende otuzun karşısı bakın altı ise altmış derecenin karşısı yani eşkenar üçgenin yüksekliği toplamda burası altı kök üç olmuş oluyor. O zaman burası altı kök üç ise F A T üçgeni de ikizkenar olduğu için A T uzunluğu altı kök üç ise bakın F T uzunluğu da altı kök üç. E buranın altı kök üç olması için şu uzunluğumuz bakın toplamda K T uzunluğu altı ise şu kısma gösterdiğim kısma altı kök üç eksi altı kalıyor. Yani F K uzunluğu altı kök üç eksi altı oldu. Artık biz burada son durumda şöyle gösterelim. Şurada taralı üçgenin alanını altmış dereceyi baz alarak sinüs alan formülüyle yapabiliriz. Yani bize sorulan K A F üçgeninin alanı alan kaf eşittir sinüs alan formülüyle bir bölü iki çarpı kenarların çarpımı yani altı kök üç eksi altı K F uzunluğu çarpı A K uzunluğu da altı çarpı sinüs altmış. E, sinüs altmışın değeri de kök üç bölü ikidir. Onu da şöyle yazıyorum. Sinüs altmışın değeri de kök üç bölü ikidir. E burada gerekli sadeleştirmeleri yapıp düzenleyeceğiz. E şimdi gördüğünüz gibi burada e, şu sadeleştirmeyi yapabiliriz. Buradaki iki ile bu altı sadeleşsin, burada üç kalıyor. Daha sonra e, burası bakın şöyle bir şey kaldı. Parantez yazarsak altı kök üç eksi altı kalmıştı parantezin içinde zaten. Dışarıda da üç kök üç bölü iki kaldı. üç kök üç bölü iki. Daha sonra bu üç kök üç bölü iki parantezin içine dağıtacağım. Şimdi bakın bu kök üç ile bu kök üçü çarparsanız üç yapıyor. Kök üç çarpı kök üç üç. üç çarpı üç dokuz, dokuz kere altıdan elli dört oluyor. Yani burada elli dört kaldı. Eksi e, kök üç kök üçü altı ile çarpıyorum. Burası da on sekiz kök üç oluyor. Daha bir bölü ikiyi kullanmadım. O yüzden bölü ikiyi buraya yazdım. Her tarafı ikiye bölersem elli dört bölü ikiden burası yirmi yedi. on sekizi ikiye bölersem de e, burada da dokuz kök üç kalmış oldu. O yüzden taralı bölgenin alanı yirmi yedi eksi dokuz kök üç yani A seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.